Yeterli katılım olduğunda iki bin yirmi beş Kasım ayı meclis toplantısının ikinci birleşimine devam ediyoruz. dört Kasım iki bin yirmi beş tarihindeki meclis toplantımızda Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale ettiğimiz gündemimizdeki beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu maddelerin görüşülmesine başlıyoruz. Önce Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen müzakereyi arkadaşımız Emre Altıok size okuyacak.
Madde beş. Buradan başlıyorum. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz çok yıllık gelir gider bütçesinin görüşülmesi. Plan ve Bütçe Komisyonu raporu dört on bir iki bin yirmi beş Salı günü toplanmış. Gündem dört on bir iki bin yirmi beş Salı günü meclis tarafından komisyonumuza sevk edilen madde beş iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz çok yıllık gelir gider bütçesinin görüşülmesi ve madde altı iki bin yirmi altı gelir tarifesinin belirlenmesi, yedi ortak hizmet protokolü yapılması ve gerekli işlemleri yürütmek üzere belediye başkanına yetki verilmesi, on Bozcaada Belediyesi Gençlik Birliği kurulması ve birliğin faaliyet alanlarının belirlenmesi, S S Bozcaada Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin destek talebinin görüşülmesini görüşmek üzere komisyonumuz dört on bir iki bin yirmi beş Salı günü Belediye Meclis Salonu'nda saat on yedide toplandı. Toplantıya Genel Müdürlüğü'nden Hülya Yurdakul, Fen İmar Müdürlüğü'nden Fırat Çiçek ve Zabıta Komiserliği'nden Ömer Selim Işık katıldı. Toplantıya saat on dokuzda ara verildi. Toplantı beş on bir iki bin yirmi beş günü saat Belediye Meclis Salonu'nda saat on ikide yeniden başladı. Saat on yedide ara verildi. altı on bir iki bin yirmi beş günü toplantı saat on ikide yeniden başladı ve on yedide sona erdi. Toplantı sonunda Kasım Meclisi'ne sunulmak üzere aşağıda yazılı olan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sayılı Plan Bütçe Komisyonu raporu hazırlandı.
Madde beş.
iki bin yirmi beş ile yirmi sekiz sayılı madde yediye geçiyor burada.
Yok, bekleyin. Madde beşte şimdi çok yıllı gelir gider bütçesinin görüşülmesi görüşülmüştür.
Tamam.
Bunu ben meclis üyeleri tarafından birleşime bırakılmasını öneriyorum. Konu hakkında söz almak isteyen yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde altı aynı şekilde gelir tarifesinin iki bin yirmi altı gelir tarifesinin belirlenmesi. Bu da aynı şekilde meclis üyeleri tarafından incelenmesi için bir sonraki birleşime bırakılmasını öneriyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci, ortak hizmet protokolü yapılması ve gerekli işlemleri yürütmek üzere belediye başkanına yetki verilmesi. Buyurun. iki bin yirmi beş yirmi sekiz sayılı Plan Bütçe raporunun okunması.
dört on bir iki bin yirmi beş Salı günü komisyonumuza sevk edilen madde yedi ortak hizmet protokolü yapılması ve gerekli işlemleri yürütmek üzere Bozcaada Belediye Başkanı'na yetki verilmesi. dört on bir iki bin yirmi beş Salı günü Belediye Meclis Salonu'nda saat on altıda toplandı. Toplantısını altı bir iki bin yirmi beş Perşembe günü tamamlayıp raporunu Meclis Başkanlığı'na sundu. Rapor komisyonumuz toplantı sonucunda hazırladığı raporu görüşülmek üzere Belediye Meclis Başkanlığı'na sundu.
İstiklal İlkokulu'nda ders ücreti karşılığında özel eğitim öğretmeni olarak görev yapan Şevval Öztürk'ün ilçemizde konaklama imkanı bulunmadığından günlük olarak Çanakkale Bozcaada arasında ulaşım sağlamak zorunda kaldığı, bu nedenle görevini etkin şekilde sürdürebilmesi için yemek ve ulaşım desteği sağlanması için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü destek talebinin komisyonumuzca incelenmesi sonucu beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinin A bendi uyarınca kamu hizmetinin etkinliği, eğitim hizmetlerinin sürekliliği ve özel eğitim alanındaki kamu yararı gözetilerek Bozcaada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile Bozcaada Belediyesi arasında İstiklal İlkokulu'nda ders ücreti karşılığı görev yapan özel eğitim öğretmenine yemek ve ulaşım desteği sağlanmasına yönelik ortak hizmet protokolü yapılması ve işlemleri yürütmek üzere Bozcaada Belediye Başkanı'na yetki verilmesi konusu komisyonumuzca hazırlanan bu raporun Bozcaada Belediye Meclisi'nin onayına sunulmasına karar verilmiştir.
Evet, e, konu belli. Belediye başkanına yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem sekizinci maddesi işgal izni yönetmeliğinin hazırlanması. İşgal izni yönetmeliğinin hazırlanması için Plan Bütçe Komisyonu'na e, Ocak iki bin yirmi altı meclisine kadar süre, süre verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde dokuz. Bozcaada Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin destek talebinin görüşülmesi raporu Emre arkadaşımız okuyor.
Komisyonumuz toplantı sonucunda hazırladığı raporu görüşülmek üzere Bozcaada Belediye Meclis Başkanlığı'na sundu. S S Bozcaada Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin kükürt alımı konusundaki destek talebi komisyonumuzca incelenmiş ve ilçenin, ilçemiz bağcılık geleneğiyle Türkiye'nin en önemli üzüm üretim merkezlerinden biridir. İlçemizde yetişen üzümler coğrafi işaret tesciline sahip Bozcaada şarapları ve Bozcaada üzümü gibi markalarla bölge kimliğinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Turizm ve tarım sektörleri birbirini tamamlayıcı nitelikte olup bağ bozumu etkinlikleri ve yerel ürün ekonomisi hem üreticiler hem de adanın kültürel mirası açısından büyük önem taşımaktadır. Bu sebeple ilçemizde bağcılığın sürdürülebilirliği, üreticilerin korunması ve bölge tarımının gelişimine katkı sağlanması amacıyla beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesi C bendi uyarınca S S Bozcaada Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile işbirliği içerisinde ilçemiz bağcılarına yönelik on ton kükürt desteği sağlanması konusu komisyonumuzca uygun görülmüştür. Konu görüşülmek üzere Meclis Başkanlığı'na sunulmuştur.
Evet, komisyon kararı on ton e, kükürtün e, kooperatifimize yardım olarak verilmesini kararlaştırılmış. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on. Bozcaada Belediyesi Gençlik Birliği kurulması ve birliğin faaliyet alanının belirlenmesi raporu Emre arkadaşımız okuyor.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu dört on bir iki bin yirmi beş Salı.
E, komisyonumuza havale edilen Bozcaada Belediyesi Gençlik Birliği kurulması ve faaliyet alanlarının belirlenmesi konusu komisyonumuzca incelenmiş olup ilçemizde yaşanan, yaşayan gençlerin akademik eğitimlerine destek olunması, fiziksel, sosyal ve zihinsel gelişimlerinin teşvik edilmesi amacıyla ulaşım, imkan ve sosyal etkinlik olanaklarının sınırlı olduğu Bozcaada'da böyle bir oluşumun gerekliliği açıkça görülmüştür. Cumhurbaşkanlığı tarafından ilan edilen aile evi kapsamında ailelerde birliğin ve sürekliliğin sağlanması, çocukların mutluluğu ve nitelikli bireyler olarak yetiştirmelerine katkıda bulunmak amacıyla gençlerin aktif katılım sağlayabileceği bir yapılanmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Bu doğrultuda beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dördüncü maddesi uyarınca belediye, belediyelere verilen gençlere, kadınlara, engellilere ve aileye yönelik sosyal ve kültürel hizmet sunma görevi kapsamında bir sosyal dayanışmayı ve gönüllülüğü teşvik etmek, iki eğitim, kültür, sanat ve spor alanlarında faaliyet yürütmek, üç aile yapısının güçlendirilmesi ve gençlerin sosyal hayata katılımı için projeler geliştirmek amaçlarıyla Bozcaada Belediyesi Çocuk ve Gençlik Meclisi'nin kurulması uygun görülmüştür. Bu oluşum bünyesinde Bozcaada Belediyesi Gençlik Meclisi'nin çocuk ve gençlerin temsil edildiği, dayanışma ve proje geliştirme odaklı bir yapı olarak faaliyet göstermesi, gençlerin ve ailelerin sosyal dayanışma, eğitim, kültür, spor ve gönüllülük alanlarında etkin bir şekilde yer alabileceği programların planlanması komisyonumuzca uygun bulunmuştur. Komisyonumuzca hazırlanan bu raporun belediye meclisinin onayına sunulmasına karar verilmiştir.
Evet, uygun bulunan komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Son olarak beş ve altıncı maddelerin meclis üyeleri tarafından incelenmesi için bu birleşime ara veriyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunlar devam edecek. on sekiz.